Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hamza. Yaklaşık iki üç gün önce düşük bütçe Hidra kesimi diye bir video atmıştım. Bu videoda saldırı markada rahat bir şekilde Hidra'yı kesebiliyorduk. Az önce saldırı markasız Hidra'yı kesebildiğimi fark ettim. Kesebilmemin tek sebebi ise eldivene gelen yakındaki canavarlara normal saldırıya eşit hasar veren şimşek saldırı efsunuydu. Bu efsunun mantığını kısaca anlatayım. Evet beyler, yanımda tekli bir slot var. Şimdi şimşek saldırının etkisini burada göreceğiz. Bu saldırıyı Hidra'da gibi düşünün. Mesela diyelim ki siz kırk K vurduğunuz zaman Hidra'ya ek olarak kırk K daha vurur. dört patron saldırısı ise yedi yüz elli. Her vuruşta yedi yüz elli bir K arası bir oynatma yapar. Siz Hidra'yı on beş yirmi vuruşta rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Fakat şimşek saldırısından gelen kırk K hasar sizi daha ileri atar, daha hızlı kesmenizi sağlar. Bu süreçte de markasız bir şekilde kesebilirsiniz.
Tutuldu gözlerin dili görmüyor kulaklar. Bir türlü duymuyor dilim bir başka ağrılar. Sabahlar sanki sonsuz tekerrür ve hepsi maalesef basit birer tesadüf. Tutuldu gözlerin dili görmüyor kulaklar. Bir türlü duymuyor dilim bir başka ağrılar. Sabahlar sanki sonsuz tekerrür ve hepsi maalesef basit birer tesadüf. Birinci çinko, gözlerimde karlı yollar. Bronz devri günlerinden ilkel isterim. Büyülü aynalarda sana bir gün cevap verir. Ve köprü trafiğinde bir şarkı denk gelir. Sonrası malum, şarkı yağdırır mı kurşun? Telli avuçlar ve yükselen kolesterol. Ayna karşısı Lazia tiratları. Yaş aldıkça anlaşıldı zamanın ziyanı. İlaçlarını almadın bak bir aydır. Faruk abi zamanmış bu akşamı satırsınız. Tedbirli ihtiyatlı sürekli şüpheci. Görüştük aylar evvel bir bayram öncesi. Nikotin bantlarıyla ayrılık sabahları. Eskiden güzel bakardım annem haklı. Onur İnaldı affederdi belki kendini. Kendi gözleriyle görmeseydi kendini. Tutuldu gözlerin dili görmüyor kulaklar. Bir türlü duymuyor dilim bir başka ağrılar. Sabahlar sanki sonsuz tekerrür ve hepsi maalesef basit birer tesadüf. Tutuldu gözlerin dili görmüyor kulaklar. Bir türlü duymuyor dilim bir başka ağrılar. Sabahlar sanki sonsuz tekerrür ve hepsi maalesef basit birer tesadüf. İkinci çinko başka yerde varmış şubeniz. Erken mi başlamıştı orta yaş krizlerin? Diken bitki mi M harfiyle bir şehir. Akvaryum izleyen şu bebeklerin gözleri. Ve sanki bir dakika binlerce yıl gerildim. Tamponu buz tutan körüklü sabah körünce. Geçti önümden yılların birinde. Doğuştan huzursuz fakat keyifler hep yerinde. Sanki bütün ölümlerinde provasıydı. Yaz sonunda Japon balığı gömmek akşam üstlerinde. Bir zahmet Söyleyin, burcunuz nedir? Harbiden de tiksinirdiniz, onu bilseydiniz. Kızarmış biber, zeytinyağlı dolma. Güzel giderdi sen de olaydın sofrada. Sınırsız argo, büyülü küfürler. Basit bir tesadüfle mahvolan ömürler. Tutuldu gözlerin dili görmüyor kulaklar. Bir türlü duymuyor dilim bir başka ağrılar. Sabahlar sanki sonsuz tekerrür. Ve hepsi maalesef basit birer tesadüf. Tutuldu gözlerin dili görmüyor kulaklar. Bir türlü duymuyor dilim bir başka ağrılar. Sabahlar sanki sonsuz tekerrür. Ve hepsi maalesef basit birer tesadüf. Tutuldu gözlerin dili görmüyor kulaklar. Bir türlü duymuyor dilim bir başka ağrılar. Sabahlar sanki sonsuz tekerrür. Ve hepsi maalesef basit birer tesadüf. Tutuldu gözlerin dili görmüyor kulaklar. Bir türlü duymuyor dilim bir başka ağrılar. Sabahlar sanki sonsuz tekerrür. Ve hepsi maalesef basit birer tesadüf.